Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte EYES oynuyoruz arkadaşlar. Kanalı bir 3 ay falan boş bıraktım, farkındayım. Geri döneceğim arkadaşlar. Yani geri dönmeye başlıyoruz. Bisiklet vlogları, arada bir oyun vlogları falan gelecek ama bisiklet vlogları da gelecek. Arkadaşlar Eyes'i yeni indirdim. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir kere oynamadım. Korku oyunu. Ya sen şuradan ekrandan gördüğünüz gibi şeyleri de öğretiyor bize. Şimdi buradan devam edeceğim. Dokunmatik kontrolleri kullanarak karakter hareket ettir, gezin ve ara. Tamam. Bu ne? Bu 3 saniye hızlanma. Tamam. Şimdi bunlara basarak alıyoruz arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Şöyle. Yani sağ üstte kesik kağıtlar toplayacağız galiba. Açılmıyor burası. Tamam. Tamam. Kesik kağıt toplayacağız ve birinden kaçmışız. Şu an ses nasıl geliyor size hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Rüzgar sesleri var. Şöyle gidelim bakalım. Aha göz. Göz simgelerini kullanarak canavarın konumunu belirle ve saklan. Neredeymiş? Burası neresi? Vallahi bilmiyorum. Nereye gideceğim bulmak için el yapım haritayı kontrol et. Nereye gideceğim? Saat olan yere gideceğim galiba da. Ya boş ver ya, biz istediğimiz yere gideriz. Bir koli. Asla gönderilmemiş. Burada bir adres var. Nasıl ya? Bu benim adresim. Ne diyorum böyle? Bir dakika arkadaşlar, bende bir kasma var. Cihazımı merak kaç diyor. Geliyor! Geliyor! Arkadaşlar ne yapacağız? Tam oyun deneyimi diledim. Daha fazla göz, daha fazla altın özellikleri için internet bağlantısı gerekli. Geç ya, internetimiz bağlıdır. Neredeymiş bu arkadaşlar? Vallahi koridorda geziyor. Çıkıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı kapatalım da. Aha göz. Bu ne? Aa. Ne oluyor? Sıçarım bu ne? Ben bunları açmıyor ki, bunlar kendiliğinden açılıyor vallahi. Arkadaşlar şu an ses nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Bu galiba karşıma çıkıp duracak, internetimiz var ama. Çıkıyorum.
Aa! Geliyor. Beyt. <laughs> Kapıyı açtı, kapıyı. Tamam, tamam. Ya bu nasıl sesler ya? Sesleri korkutuyor adamı zaten. Şuraya girmedik, buraya girelim. Aman koyayım, insan bir toplar şuraya ya usta. Oğlum ya ışık böyle olunca yani izleyicilerim yani şimdi ekranı kötü görecek ya usta. Heh, güzel. Şimdi dolaplar açılıyor mu? Ben dokunuyorum. Aa, açılmıyor. Açılmıyor arkadaşlar. Daha demin açılmadı. Şimdi niye açıldı bu? Yananlar açılıyor galiba. Burası neresi? Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat kahpe. Bir numara. Testere bulduk. Bu testere yaralı. Yaralı dedi ama bir şey dedi ama. Bu ne? Ne yediniz? Bu niye sallanıyor? Okey okey. Ben gidiyorum arkadaşlar ya. Bakayım neredeymiş bu gavat. Arkadaşlar <laughs> buraya geldiğini gördüm. Aa, göz var. Bir kere daha bakacağım. Burası neresi ben de bilmiyorum. Hadi gidelim. Oğlum biz yukarıda değiliz ki. Biz aşağıdayız. O trek yukarıda. Aa, göz var. Ver gözü. Henüz çanta bulmamız lazımmış. Kapat kapıyı usta. La buraya girmedik mi daha demin? Arkadaşlar. Gel lan buraya. Erkek sen gel lan. Şapalı abi vuracağım. Vallahi bu paralardan buluyoruz ama şu gözde var. Aa! Tekrardan geldim arkadaşlar. Şimdi burada son bir kere daha tekrar oyun deyip yakalandığımda bitireceğim. Şimdi bildiklerimizi hemen alalım şuradan. Aynen bak şu an aldın. Hızlı hızlı oynamaya çalışacağım. Hiç korkmadan arkadaşlar. Çünkü videoyu bitirmek istiyorum. Yoksa çok uzun sürüyor. Ver şu gözü. Gir buraya. Bira içmişler usta. Tamam, ver usta bunu da. Tamam, burada başka yok galiba.
Biz girdikten sonra kapımızı da kapatıyor. Aslan. Bir numarayı bulduk. Arkadaşlar gitar çalalım gelin. Piyano. Ve bu adam gelecek şimdi. Ses kasabiliyor mu bu? Nerede? Burada değil daha çık çık. Buraya geldik zaten. Geliyor geliyor. Kral geliyor. Oğlum gelirken bir korku geliyor insana ya. Arkadaşlar yarın ne videosu gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayınız. Bisiklet vlog mu? Eyes mi? Slenderman diye bir oyun vardı. Onu mu önce çekeyim yoksa PES 2021 Mobile mı çekeyim? Bunları belirtmeyi unutmayınız. Bakayım nerede? Oo, bu nerede olur ben de bilmiyorum da. Ha göz. Kaç yazı çıkınca arkadaşlar ekranda geliyor. Anladık onu. Tam buraya girelim. Şurada bir tane daha göz vardı. Burayı açabiliyoruz mu? Açtık. Ver şunları, ver, ver. Buraları açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Bu ne? Televizyon niye çalışmadı? Işık niye patlamadı? Daha demin öyle bir şey olmuştu. Üst kata bir çıkalım arkadaşlar. Ya da daha demin üste çıktık, şimdi aşağı inelim. E kaç diyor, adam yok burada, nereye kaçıyoruz? Vallahi geliyor, billahi geliyor. Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar koşamıyorum. Arkadaşlar koşamıyorum. Arkadaş. Bird. Pezevenge bak, bu ne? Burası çok gergin. Sadece nefes alabiliyorum. Ne yapayım? Aa, buraya eğilebiliyor muyuz? Yok. Nerede bu? O, koridor orada da. Nerede olduğunu bilmiyorum ki, öylesine geziyorum ben de işte. Ya arkadaşlar şimdi bak. Onununu mi Gucci. O ver ver. Ver ver. Göz var mı? Bu ne? Nasıl kırıyoruz bunları? Aç kapıyı. Aa! Testler orayı kesti. Çocuk çizimleri. Çocuk çizimleri. Acaba oyundan çıksam buradan mı devam edeceğim yarın? Bu ne? Ananı sikeyim. Ya beni niye ışınladın ya?
Dur şimdi. Buraya girebiliyor musun? Yok. Bir aşağı edelim arkadaşlar. Kaç yıldız çıktı? Aa! <laughs> Ya ben aşağıdan gelecek sandım. <laughs> Korkuttular. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. <laughs> Yarın ne videosu geleceğini siz söyleyin arkadaşlar. Ona göre çekeceğim. Yani bu yorumlarda bakacağım ve yarın ona göre video çekeceğim. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.